Ah, orada mıydınız? Görmedim. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İngiltere'de mortgage ile ev alma sürecinden bahsedeceğim. İngiltere'de nasıl ev aldık? Ev alırken hangi adımları takip ettik? Hangi adımlar hangi sırayla takip edildi? Bu gibi konularda size bilgi vermek istiyorum. Bazı takip edenleriniz bilecektir. İngiltere'de yedi yıldır yaşıyoruz. yedi yıla aşkın bir süredir hatta. Son iki üç aydır da kendi evimizde oturma gibi bir şansa sahip olduk artık. Daha öncesinde hep kirada oturuyorduk İngiltere'de. Ama bu ev alma sürecimiz bizim biraz uzun sürdü. Beklenmedik sorunlarla karşılaştık ve bunun yanında ev alma sürecinin İngiltere'de nasıl işlediğini öğrendik. Türkiye'deki gibi el sıkışıp tapuya gidip tapuyu almak gibi olmuyormuş. O yüzden sizlere bugün de bu konuda bilgi vermek istedim. Ev alma sürecini baştan sona anlatacağımız bir video olacak bu. Bu videoda başlıkları size anlatacağım. Her adım neler yapmalısınız bunun gibi. Çok fazla detaya girmeyeceğim ama eğer merak ettiğiniz bir konu varsa bu detaylar, bu başlıklar altında bunları aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Daha sonraki ilerleyen videolarda bu başlıkları açıp ayrıntılara girmeyi düşünüyoruz. Ama tabii eğer siz de yorumlarınızı yazarsanız sizin yorumlarınıza da cevap vermek isteriz. Bu süreci size aktarmadan önce neden ev almaya karar verdik onu kısaca bahsetmek istiyorum. Birçok sebep vardı ama herkes için tabii bu sebepler geçerli olmayabilir ve herkes için ev almak doğru sebep olmayabilir. Yani bu videoda ben size kesinlikle gidin ev alın diye bir şey tavsiye etmiyorum. Herkesin kendi kararını kendisi vermesi gerekiyor. Bununla ilgili de çok ayrıntılı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ev almak kararını verirken nelere dikkat edilmeli? Ev almak sizin için doğru bir karar mı veya yanlış bir karar mı? Biz neden almaya karar verdik? Bunu iki kategori altında toplayabiliriz aslında. Birinci kategori finansal sebepler, ikinci kategori ise psikolojik sebepler. Finansal kategoriye giren sebepler tahmin edebileceğiniz gibi kira ile başlıyor. Verdiğimiz kira aslında baktığınızda havaya attığımız bir para oluyor. Hiçbir zaman geri dönüşünü görmeyeceğiniz bir miktar sizin için bu. Bunun yanında tabii kiralık bir evde oturduğunuzda maddi anlamda size getirileri de var. Örneğin bunlardan bir tanesi evin içerisindeki hiçbir bakım ve onarımla siz ilgilenmiyorsunuz. İngiltere'de bu böyle en azından. Örneğin bir çamaşır makinesi veya buzdolabı bozuldu. Bu tamamen ev sahibinin sorumluluğunda. Siz ev sahibiyle veya aracı bir emlakçı varsa onunla irtibata geçiyorsunuz, raporluyorsunuz bunu ve onlar gelip bir şekilde tamirini gerçekleştirilmesini sağlıyor. Ve sizin cebinizden hiçbir miktar para çıkmıyor bu şekilde. Tabii siz eve direkt zarar vermediğiniz sürece. Bu gibi maddi açıdan size verdiği getiriler de var ama baktığınızda büyük bir miktar her ay sizin verdiğiniz bir kira, havaya attığınız ve hiçbir zaman bir daha geri dönüşünü görmeyeceğiniz bir miktar para. Ve bu da bizi oldukça rahatsız ediyordu son altı buçuk sene, yedi senedir ev almadan önce. Bayağı bir rahatsız olduğumuz bir konuydu ve bunu düzeltmek istedik. Hani nasıl olur da biz bu parayı havaya atmayız ve bir şekilde hiçbir para biriktirmesek bile bir yerde bir paramızın birikiyor olmasını, hissiyatını hissetmek istedik açıkçası. Bunun yanında psikolojik sebepler de var demiştim. Bunlardan bir tanesi bağımsız olmak. Örneğin İngiltere'de kiralık bir evde kalıyorsanız siz bir çivi çakmak isteseniz bile ev sahibinizden izin almanız gerekiyor. Örneğin eve girdiğinizde sizin bir evcil hayvanınız yoktu ve evcil hayvan almak istiyorsunuz. Ev, eğer kontratınızda bu madde belirtilmemişse siz ev sahibiyle gidip sormanız gerekiyor. Muhtemelen ev sahibi kontratınızın içerisinde size izin vermeyebilir. Vermiyorsa siz gidip Tekrar ev sahibinizle bir sonraki kontrat sürecinde pazarlık yapmalısınız ve bu sürede de o evcil hayvanı alamıyor olacaksınız. Bunun gibi birçok ufak tefek sebepler var. Siz bir şekilde ev sahibi veya emlakçınıza bağlısınız ve bu bağımlılık da bizi rahatsız etmeye başladı. Son zamanlarda kendi kararınızı kendiniz verip kendiniz ilerleyebiliyorsunuz. Evinizi istediğiniz gibi dekore edebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi yıkıp tekrar yeniden yapmak istediğiniz yerler var, onları yapıyorsunuz. Bu gibi konularda özgürsünüz ve bu özgürlük de biz istedik. Bizim için bunlar önemliydi. Ev almanın uzun vadede bize faydalı olacağını düşündük. Bizim için sebepler bunlardı. Tabi bu sebepler herkes için aynı şekilde geçerli olmayabilir. Bununla ilgili daha sonra ayrıntılı bir video çekip daha derine inmeyi planlıyorum. Ev alma sürecine geçecek olursak aslında burada da size söylemek istediğim önemli bir kısım var. Şu: ev alma süreci İngiltere'ye ayak bastığınız anda başlıyor bu ülkede. Neden diyeceksiniz? Şu sebepten dolayı. Ev alırken eğer tabii ki bu mortgage ile ev alacaksanız geçerli. Mortgage ile ev almak istediğinizde size mortgage firmasının bir şekilde güvenip yüklü bir miktarda parayı size borç olarak vermesi gerekiyor. Tabii bunu aslına baktığınızda hayır işi olarak yapmıyorlar. Bir, bir nevi bir faiz alarak sizden size borç veriyor. Ama yine de baktığınızda size verdiği bir borç miktarında riskini azaltmaya çalışıyor. Bu sebepten dolayı da sizin borcunuzu ödeyip ödeyemeyeceğinize güvenmesi gerekiyor. Bu güveni de sağlamak için sizin geçmişte ne yaptığınıza bakıyor. Örneğin Türkiye'de siz uzun süre boyunca bir banka geçmişine sahipseniz ve buraya geldiğinizde o banka geçmişinizi taşıyacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Burada öyle bir lüksünüz yok. Avrupa Birliği dışında yaşadığımız için o banka geçmişiniz tamamen burada görünmüyor ve burada sıfırdan başlıyorsunuz. Bunun size getirdiği tabii bir takım dezavantajlar var ilk geldiğinizde. Örneğin kredi kartı bile almak istediğinizde al- alamayabiliyorsunuz. Çünkü kredi kartı veren banka size diyor ki senin geçmişin yok burada ve ben senin nasıl kredi kartı idare edebileceğini bilmiyorum diyor. O yüzden bir sene kadar beklemeniz gerekebiliyor. Bizim için bu böyle olmuştu. Şimdi değiştirmiş olabilirler, bilmiyorum. Ama aslında demek istediğim şu: ilk geldiğiniz andan beri itibaren İngiltere'de sizin bankalar ile olan ödediğiniz faturalar ve bunun gibi şeyler, burada kredi skor sistemi var. Kredi scoring agency'ler tarafından bu kredi skor sistemi bir şekilde yapılandırılıyor ve siz o kredi skor sisteminde sizin bir geçmişiniz oluşuyor. Bu geçmişinizde neler var diyeceksiniz. Açtığınız banka hesapları, açtığınız kredi kartı hesapları, herhangi bir aldığınız bir yerden borç ve o borcu nasıl ödediğiniz, elektrik faturanız, su faturanız, telefon faturanız, internet faturanız, bu gibi aslında aylık ödemeye bağladığınız her şey sizin için bir nevi kredi skor sisteminize gidiyor. Ve burada sizin değişik bir şekilde bir aslına baktığınızda ayak izleriniz oluşuyor. Örneğin elektrik faturanızı ayda düzenli ödüyor musunuz? Örneğin banka hesabınızı kullanırken hiç eksiye düştü, düştüğünüz oluyor mu? Düştüğünüz zaman neler yapıyorsunuz? Kredi kartınızı düzgün ödüyor musunuz? Kredi kartınızda ne kadar harcama yapıyorsunuz? Bunun gibi birçok şeyler sizin için önemli bir şekilde uzun süre boyunca build oluyor. Bunlardan bir tanesi de evler, evde kalmanız. Hangi evde kalıyorsunuz? Kaç ay aralarla kalıyorsunuz. O adres geçmişiniz de orada çıkıyor. Demek istediğim şu ki bu İngiltere'ye geldiğinizden beri bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun da çok ayrıntısı var. Bunu da daha sonra başka bir videoda ayrıntıya girmek istiyorum. Nasıl olur da kredi skorunuzu optimize edersiniz başlığı altında. Bir tane örnek vermek istiyorum. Biz özellikle kredi skorumuza önem veriyorduk. Özellikle son dört beş yıldır. Ama iki bin on yedi yılında biz Cambridge'deyken bir evden başka bir eve taşınırken öteki evdeki gaz faturasını ve elektrik faturasını kapatmayı unutup bu evde devam ettirdik. Ve o evdeki gaz faturasını ve elektrik faturasını kapatmadığımızdan ve o arada da maillerimizi redirect etmediğimizden dolayı o faturayı görmedik ve o faturayı kaçırdık iki ay boyunca. iki ay boyunca o faturayı kaçırmamız bize o kredi skorunda eksi olarak yansımış durumdaydı o ara. Ama biz bunun bir sorun olacağını düşünmedik bu yeni mortgage alırken. Ve bu mortgage alırken örneğin bir mortgage firması bize bu sebepten dolayı mortgage vermeme kararı aldı. Bu bizim için büyük bir sorun yaratmadı. Başka firma vermeye razıydı. Ama demek istediğim şu ki iki bin on yedide, yani beş yıl önce olmuş bir olaydan dolayı biz mortgage alamama gibi bir riske karşı karşıya geldik ve en sonunda başka bir firmadan aldık ama o aldığımız firmada da faiz biraz daha yüksekti örneğin. Bu gibi küçük göreceğiniz şeyler aslında sizin için önemli olabiliyor mortgage sürecine geldiğinizde. Yani buradan çıkaracağımız sonuç şu ki mortgage alma süreci aslında İngiltere'ye geldiğinizde başlıyor. İngiltere'ye geldiğiniz andan itibaren bir nevi kredi skorunuza nasıl olur da iyi yansıtırsınız ona bakmaya devam edin. Kredi skorunu nereden öğrenebilirim diye merak ediyor olabilirsiniz. Birkaç tane firma var burada. Experian, Equifax gibi. Bu firmalara üye olup oralardan kredi skorunuzu düzenli olarak kontrol edebilirsiniz ve onlar size de bir ipucu verebiliyor olacaktır orada. Şunu yapın, bunu yapın gibisinden. Onları da takip ettiğinizde o şekilde kredi skorunuzu optimize edebilirsiniz. Evet, şimdi bu ana kadar hiç ev alma gibi bir niyetiniz yoktu. Ev almak için hiçbir şey yapmadınız. Aslında sadece normal hayatınızı yaşıyorsunuz ama yine de ev almanızı etkiliyor. Ev almaya karar verdiğiniz andan itibaren ne yapmanız gerekiyor? Ev almaya karar verdiğiniz anda yapacağınız ilk iş herhangi bir bankaya veya bir mortgage broker bulup onlara gidip opsiyonlarınızın ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Örneğin çalıştığınız bir banka varsa o bankaya gidebilirsiniz. Genelde onlar ücretsiz şekilde bu imkanı size sunuyor ama birçok mortgage broker da ücretsiz olarak sunmakta. Bazı mortgage brokerları ücretli çalışıyorlar. Yapmanız gereken şu, bu şekilde bir bankaya veya mortgage broker'ına gideceksiniz ve onlar birçok size soru soracak. Gelirinizin nasıl olduğu, giderinizin ne olduğu, bugüne kadar ne yaptığınız ve bunların ışığında size opsiyonlarınızı sunuyor olacak. Opsiyonlarınızdan kastım ne kadar mortgage alabilirsiniz, ne kadar depozit vermeniz gerekiyor. Bunun gibi konularda size yardımcı olacaklardır. Bu, bu size opsiyonlarınızın ne olduğu konusunda bilgi verecektir. Bu neden önemli diye soruyor olacaksınız. Çünkü bundan sonraki adım ev arayışınıza başlamanız. Ev arayışınıza başladığınızda örneğin beklentilerinizin yüksek olma olasılığı çok yüksek. Örneğin diyebilirsiniz ki çalıştığım iş güzel, ben kendimi iyi hissediyorum, ödeme benim kapasitem bu ve örneğin sekiz yüz binlik bir ben ev alabilirim ve ayda şu kadar ödeyebilirim. Sizin o düşündüğünüzü belki size mortgage verecek olan finans firması böyle düşünmüyor olabilir. O yüzden gerçekleri elinize alıp aramanıza başlarsanız zaman kaybetmez ve bütçeniz içerisinde arama yapmış olursunuz. Diyelim ki opsiyonlarınızı çıkardınız.
Ve aramanıza başladınız. Aramanızda önemli olan şeyler neler? Aslında burası hemen hemen Türkiye ile aynı gibi düşünebilirsiniz. Türkiye'de ev alma veya ev kiralama bile olsa aynı kriterleriniz burada da var. Ama asıl önemli olan şu: ev kiralayacağınız zaman da sizin bir e, pazarlık yapılamaz bir öncelikleriniz var. Bunun yanında da bu olsa iyi olur dediğiniz e, kriterleriniz var. Bunları eğer tek başınıza alıyorsanız tek başınıza yapmanız çok daha kolay. Bir kağıda yazın. Bunlar benim için değişilmezler. Bu kısımlar ise benim için olursa güzel olurlar. Örneğin bizim için gittiğimiz, e, gideceğimiz yerin, kirada oturduğumuz bölgenin bölgeyle hemen hemen aynı oranda suçluluk oranına sahip olması bizim için önemliydi. Güvenli bir bölge olmasını istedik. Bunun yanında Londra merkeze bir saat uzaklıkta en fazla olmasını istedik. Bazı hani bu olsa da güzel olur dediğimiz kısımlar vardı. Örneğin evin garajı olması, mutfağının büyük olması, salonun büyük olması. Bunlar bizim için hani güzel kısımlardı ama çok da değişilmez değildi yani açıkçası. Bunları, kriterleri çıkardıktan sonra biz ortak karar alıp eşimle beraber aramalara o şekilde başladık. Rightmove diye bir site var burada. O siteden arama yapmaya başladık. Orada çok güzel filtreler koyup birçok şeyi eleyebiliyorsunuz. Hatta bu e, arama kriterlerinizi kayıt edip daha sonra size yeni bir ev geldiğinde bu arama kriterlerinize uyuşan, ona göre size e-mail ve notification gönderiyor. Böyle bir güzel bir uygulama vardı. Oradan biz arayarak ev arayışımıza devam ettik. Bir diğer konu ise evleri görmek. Kesinlikle e- ev görmeyi en önemli kriter olarak görün. Örneğin baktınız hiç beğendiğiniz bir ev yok ama birkaç tanesi var, belki olabilecek. Gidin görün. Evleri görmek size bir perspektif kazandırıyor. Özellikle düşündüğünüz bir bölge var ve o bölgeye hiç gitmediniz veya tanımak istiyorsunuz o bölgeyi. iki üç defa o bölgeye gitmeniz ve ev bakmanız, oralarda restoranlara gitmeniz, oralarda bir yürüyüş yapmanız size o bölgeyle hakkında da bilgi veriyor aslında. Bu gibi şeyler çok önemliydi bu süreç içerisinde. Bizim için özellikle biz bir, bir buçuk ay gibi bir süre harcadık ve birçok da yeni hiç gitmediğimiz bölgelere gittik o arada ve bu bize o bölgeleri görüp tanımamızı, o bölgelerin bize uygun olup olmadığı hakkında bilgiler verdi ve bu sürede baktığımız evler de bize aslında daha da değişik bir perspektif kazandırdı. Örneğin bunlardan bir tanesi, biz bahçe olsun olmasın çok önemsemiyorduk. Ama evlere bakmaya başladığımızdan sonra bahçenin ne kadar önemli olduğunu bizim için gördük. Biz ilk başlarken özellikle evin çok eski olmasının çok önemli olmayacağını düşündük. Eski olsa da biz içerisinde yaşarız dedik. Ama evlere bakmaya başladıktan sonra burada on yıl, on yirmi yıllık evler aslında yeni bir ev olarak görünüyor. Hani benim bahsettiğim yüz, yüz, yüz iki yüz yıllık evler aslında hani eski dediğim. Onun ne kadar önemli olduğunu anladık. Bu gibi şeyler var yani, hani ev bakma süreci çok önemli. Evi baktınız, beğendiniz. Tekrar gidin görün. Daha da anlayın. Daha çok soru sorun. Bu gibi şeyler sizin için çok önemli. Ev bakarken de sorabileceğiniz bazı sorular var. İngiltere için önemli olan ve o buraya özel şeyler var aslında. Türkiye'de bunlar var mı çok bilmiyorum ama burada özellikle apartman alıyorsanız apartmanınızın sizi yer mülkü size ait olmuyor. O birebir size ait olmuyor. Onu aslında kiralıyorsunuz. Kiraladığı, kiralamanın koşulları neler onları öğrenin. Ne kadar bir yıllık ödeme yapacaksınız o kiraya, onu öğrenmeniz sizin için çok önemli. Bazı burada house'lar, bazı müstakil evler burada onlarda da leasehold olabiliyor. Leasehold olduğu zaman bunlara da bakmanız gerekiyor. Ne kadar ödeyeceğinize yıllık. Bunlar önemli sorular. Komşular hakkında bilgi edinebilirsiniz. Soru sorup öğrenebilirsiniz. Tabii ama hani gittiğinizde soru sorduğunuzda aslında hani emlakçıyla gidiyorsanız bir nevi hani aslında e, şekerle kaplayacaktır bütün cevaplarını. Bunu da tabii göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Aslında bu kısım aslında Türkiye ile hemen hemen aynı. Ama tabii İngilizler duygularını biraz daha belli etmediği için biraz daha zor oluyor burada anlamak aslında. Türkiye'de biraz daha çok anlayabiliyoruz insanları. Hani gittiğimizde emlakçı evi gösterirken iyi mi kötü mü değil mi falan diye. Bu kısımlar önemliydi. Bir şekilde hani bunları geçtikten sonra bir karar verip ben bu evi istiyorum kararına ulaştığınızda bir sonraki adıma geçiyorsunuz. Bu da teklif verme aşaması. Teklif verme aşaması aslında bizim alışık olduğumuz şekilde işlemiyor benim anladığım kadarıyla. Ben hiç Türkiye'de bir ev sahibi olmadım. Türkiye'de hiçbir ev alma sürecine girmedim. O yüzden tam bilmiyorum ama bizde genel olarak bir fiyat söylenir. Ev sahibi evet veya hayır der ve bu şekilde ilerlenir. Ama burada değişik yöntemler var. Örneğin bir tane yöntem, bir gün içerisinde evi birçok kişiye gösteriyorlar. Open house diye geçiyor burada. O gün içerisinde siz randevunuzu alıyorsunuz, gidiyorsunuz evi on beş yirmi dakikalık bir arada görüyorsunuz. Ama o gün içerisinde sizle beraber bile birçok kişi o evi görüyor. En sonunda close bidding dedikleri bir taktikle sizden offer alıyorlar ve bunları bir şekilde karşı tarafa sunuyorlar. Karşı taraf kim olduğunu bilmiyor genel olarak. Bakıyorlar ve offerlara göre sizin offerınızı kabul edip etmediğini söylüyorlar. Close bidding'den kastım burada şu: siz karşı taraftaki diğer insanların ne kadar e, teklif verdiğini bilmiyorsunuz. Bu da sizin için zorluk yaratıyor. Karşı taraf için aslında bir nevi iyi. Bu genelde popüler olan evlerde bunu yapıyorlar. E, böylelikle evin fiyatını biraz daha arttırmak istiyorlar. Bir aslında bir asking price diye geçen istenilen bir fiyat var burada. Evlerde görürsünüz. Çoğu evde var bu. O istenilen fiyatın üstünde mi altında mı vereceksiniz? Bu sizin için çok önemli. Üstünde verirseniz evin teklifini kabul edilme olasılığını arttırıyorsunuz ama potansiyel olarak da fazla para vermiş olabilirsiniz. Evin değerinden fazla. Altında verirseniz eğer ise teklifinizin kabul edilme olasılığı düşüyor ama aslına baktığınızda biraz daha bir kar etme olasılığınız artıyor. Çok e, bu da bir derin bir konu. Buna da daha sonra girmek istiyorum. Hani evin değerinin ne olduğunu nasıl anlarsınız, nasıl teklif verirsiniz. Size daha ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Teklif aşamasını idare etmek gerçekten çok önemli. Bu konuda kendinizi bayağı bir eğitmeniz gerekiyor. O, onun dışında bazı gittiğiniz evlerde de şunu görebilirsiniz. Bu bahsettiğim close bidding sistemi yok. Siz gidiyorsunuz, evi görüyorsunuz. Evi beğen, beğendiyseniz emlakçı ile iletişime geçiyorsunuz. Emlakçıya teklifinizi veriyorsunuz. Emlakçı size geri dönüyor. Ev sahibinin kabul edip etmediğini söylüyor. Bazı emlakçılar başkalarının tekliflerini, fiyatlarını da size söylüyor. Ve böylelikle hani size üstüne çıkma gibi bir şans tanıyabilir bazı zamanlarda. Burada tabii kesinlikle emin olamıyorsunuz. Legal olarak da bunu bilemiyorsunuz. Hani gerçek mi söylüyorlar veya değil mi diye. Sadece tek bir legal olarak zorunluluk var. Sizin her söylediğiniz şeyi emlakçı ev sahibine iletmek zorunda. Hani örneğin bir teklif verdiniz. Bunu kesinlikle sözlü olarak veriyorsanız bile yazılı olarak, e-mail olarak yazıp atın. Bunu bu şekilde attığınız zaman emlakçı kesinlikle aynı şekilde ev sahibine iletmek zorunda. Teklif verdiğinizde Kabul edilme olasılığı olsa bile kabul edilmeme olasılığı da var. Bu bizim başımıza geldi. Bir tane çok istediğimiz bir ev vardı. Teklif verdik. Kabul edilmesini de çok istedik ama e, ev sahibi kabul etmedi. Daha yüksek bir fiyata satmak istiyorlarmış. Biz de o fiyatı vermek istemedik. Bütçemizin içinde olsa da, çünkü evin değerinin o kadar olmadığını düşünüyorduk. Ama artık burada yapmanız gereken tekrar geriye dönmek. En baştan tekrar arayışınıza devam etmek. Bu süre eğer uzun sürerse ara- arama süresi, örneğin siz mortgage firmasıyla görüştünüz ve siz hala iki ay, üç aydır hala arıyorsunuz. Bir daha mortgage firmasıyla görüşmenizde ve tekrar bir update yapmanızda fayda var. Çünkü o arada kriterler değişmiş olabilir. O arada sizin durumunuz değişmiş olabilir. Özellikle iş değişikliği yaptıysanız bu arada, ki kesinlikle ben yapmamanızı tavsiye ediyorum. Ev almaya karar verdiyseniz artık iş değiştirmeyin bir süre. Ev aldıktan sonra zaten rahatlayacaksınız. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. O ara sizin için oldukça önemli olacaktır. Diyelim ki teklifinizi yaptığınız teklif kabul edildi. Burası çok güzel bir kısım aslında. Nereden baksanız biz diyorsunuz ki hani halloldu artık, evi aldık. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Belki yüzde yirmisi yüzde otuzunu hallettiniz şu anda siz. Evin teklifiniz kabul edildi ve bundan sonra sizin için asıl zor kısımlar başlıyor. Bizim Türkiye'de aslında hani mortgage ile alsanız bile en büyük benim bildiğim şey bankanın eve bir expert gönderip evin değerinin ne kadar olduğunu ölçüp biçmesi ve ondan sonra size mortgage verip tapuda el sıkışıp sizin almanız. Kesinlikle burada bu şekilde değil ve bundan sonrası asıl sizin için çok önemli bir kısım ve burada tamamen dikkatli olmanız gerekiyor. Buradan sonraki yapacağınız ilk iş emlakçınıza göre değişiyor tabii bu. Örneğin siz teklifi verdiniz sözlü, karşı taraf kabul etti. Emlakçı sizden bir şekilde bir onay istiyor. Ne onayı istiyor diye soracaksınız. Sizin bu evi almaya gücünüzün yetip yetmediğini göstereceğiniz bir onay. Bu tabii siz mortgage broker'ınızla veya bankanızla görüştüğünüz için oradan bir sözlü bir onay aldınız zaten. Ondan sonraki aş- aşama ise artık evin adresini verip mortgage firmasından, mortgage almayı düşündüğünüz mortgage firmasından Agreement in Principle diye geçen bir belge almanız. Bu belge size mortgage firmasının niyetini gösteriyor. Mortgage firması size diyor ki ben bu kişiye bu mortgage'ı verme niyetindeyim. Ama bu tamamen bir konfirmasyon değil sizin için. Bu sadece niyetini gösteriyor, belli ediyor. Ama bu da emlakçı için yeterli oluyor o sürede. Emlakçıya da siz bunu gönderdiğinizde e, emlakçı bunu gördükten sonra artık size resmi bir şekilde teklifinizin kabul edildiğini gönderen bir belge gönderiyor. Bu tabii yine emlakçıdan emlakçıya değişebilir ama bizde bu süreç böyleydi. Ondan sonra da emlakçının bu mülkü reklam listesinden kaldırması gerekiyor. Bunu da takip etmenizde fayda var. Bizim başımıza hiç gelmedi. Duyumlarla sö- söylemem gerekirse bazı emlakçılar teklif kabul edilse bile hala evi açıkta bırakıyorlar ve gösterdirdiklerini duydum başkalarına. Bunu yapan çok emlakçı olduğunu düşünmüyorum İngiltere'de ama yine de var ufak tefek. Böylelikle evin değerini biraz daha arttırmayı düşünüyorlar. O kısmı da kontrol etmenizde fayda var. Emlakçıdan artık belgeyi aldıktan sonra teklifinizin kabul edildiğini belgeyi aldıktan sonra sizin yapmanız gereken bir takım şeyler başlıyor artık. Bunlardan ilk başında yapmanız gereken aslında mortgage firmanıza belgelerinizi göndermek. Bu süreye kadar mortgage firmanız muhtemelen sizden o belgeleri istememiştir. Belgelerden kastım ne burada? Son Bir yıllık maaş bordrolarınız, bugüne kadarki aldığınız maaşları gösteren P altmış belgeleriniz var İngiltere'de örneğin. Onları gösteren yıllık ödediğiniz vergileri gösteren belgeler. Bir önemli kısım ise e, burada e, ödeyeceğiniz depozito. Ondan bahsetmedim aslında. Şurada bahsedeyim. Bir araya parantez açayım. İngiltere'de ev alırken depozito vermeniz gerekiyor. Mortgage firması size yüzde yüzünü vermiyor. Bu yüzde beşten yüzde yirmiye kadar çıkabiliyor. yüzde yirminin üzerine de çıkacaksanız o tamamen sizin kararınız tabii. Genelde yüzde on oluyor. Burada önemli kısım şu. Sizin elinizde biriktirdiğiniz depozito miktarını bir şekilde karşı tarafa kanıtlamanız gerekiyor. Kaynağının nereden geldiğini. Örneğin eğer çalışarak kazandıysanız bunu ve bankanızda siz her ayki maaşınızdan attıysanız bu parayı veya şirketiniz size hisse senedi verdi, siz hisse senedi sattınız ve o hisse senedinin miktarını birikim hesabınıza koydunuz. Bu gibi kaynakları bir şekilde göstermeniz gerekiyor ve bunları belgelemeniz gerekiyor. Kaynağının nereden geldiğini paranın. Bunu mortgage firması da sizden isteyecektir. Bunun dışında avukatınız da sizden istiyor bunu. Bu belgeleri verdikten sonra mortgage firması bunları onaylıyor. Onayladıktan sonra da size Agreement in Principle'ın bir üstü olan Decision in Principle diye geçen bir belge sunuyor artık. O da aslında baktığınızda hani mortgage'ı ben veriyorum sana, belgelerini de gördüm, her şey okey anlamına gelebilir ama bu da da değil. Hemen hemen her şey tamamıyla konfirme olsa da hala mortgage firması sizden geri çekebilir offer'ı. O yüzden hala bunu kafanızda tutmanız gerekiyor. Size bir nevi vermiş olsa da mortgage firması bu kararı, mortgage sizin için ona yüzde yüz onaylanmış değil bu aşamada. Daha sonra ise en önemli adımlardan bir tanesine geliyoruz. O da avukat bulma. İngiltere'de ev alırken kesinlikle bir avukatınız olması gerekiyor. Birçok yasal işlem var avukatınızın yapması gereken ve avukatınız size çok yardımcı oluyor bu süreçte. Opsiyonel bile değil yani. Hani İngiltere'de ev alırken avukatım olsun mu olmasın mı diye. Kesinlikle sizin bir avukatınızın olması gerekiyor. Bu yüzden bulacağınız avukat sizin için çok önemli olacak. Sürecin ne kadar hızlı gideceğine ve yavaş gideceğine karar verecek olan kişilerden bir tanesi avukatınız. Avukatınızın size vereceği yardım bu sürede çok önemli. O yüzden avukatınızı seçerken dikkat edin, arkadaşlarınıza sorun, danışın, daha önce kullananlar var mı onları kullanmaya çalışın. Avukatınız peki ne yapıyor, ne yapıyor olacak bu süreçte? Her şeyden önce avukatınız da sizden depozitonuzun kaynağını göstereceğiniz belgeleri isteyecek. Bunu göstermeden ve mortgage firmasından belgelerinizi göstermeden avukatınız sizin avukatınız olmayı kabul etmiyor. Bunlar çok önemli kısımlar. Bundan sonra avukatınız yas- yasal işlemleri başlatıyor olacak. Bazı işlemler ise yasal değil ama opsiyonel olsa bile avukatınız size, size danışıyor olacak. Yine örneğin bazı araştırmalar var evde yapılması gereken. Bu araştırmaların bazıları opsiyonel, bazıları değil. Onları yapıp yapmayacağını size soracaktır. Örneğin evinizin olduğu bölgedeki su akıtma sistemi nasıl? Bunun yanında evinizin olduğu bölgenin etrafında herhangi bir yapı çalışması var mı? Bunların planları var mı? Bunlar gibi bu gibi konularda avukatınız bunları araştırıyor olacak. Evin tapudaki konumunu, ne gibi işlemler olduğunu ve en önemlilerinden bir tanesi ise sizin avukatınız evi satan kişinin avukatı ile görüşüp onlardan bazı belgeleri istiyor olacak. Örneğin evin bugüne kadarki içerisinde yapılan değişiklikler. Siz ne kadar da eve baktıysanız, yani gördüğünüz, Evdeki ısıtma ve elektrik sisteminin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bunun için sizin bir burada survey diye geçen, e, surveyor diye geçen bir firma ile anlaşmanız gerekiyor. O firma eve gidiyor, ev sahibinden de izin aldığınız zaman da ve eviniz, evi denetliyor. Bunun tabii bazı seviyeleri var. Hangi seviyede aldığınız paketi aldığınıza göre değişiyor. Örneğin bizimki zannedersem R I C S Level iki olması gerekiyor. Bunda evin içerisini geziyor ama örneğin evin içerisinde herhangi bir kapalı bir alan varsa ve erişemeyeceği bir alan varsa hiçbir şekilde dokunmuyor onlara, yapmıyor. Ama size yine de bir bilgi veriyor ev, ev hakkında ve size bir, bir takım öneriler sunuyor bu denetleme içerisinde. Denetlemeyi geçtikten sonra ve avukatınız da bütün araştırmalarını yaptıktan sonra her şey olumluysa ve hala ev sahibinizle aranızda bir sorun yoksa ve ilerlemeye devam ediyorsanız iki önemli kısım var. O kısma geliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Exchange of Contracts olarak geçen kontratların değişim süreci. Bundan sonraki süreçte kapanış diye bilinen completion süreci. Bu iki süreç birbirinden farklı süreç. Bunların farkını bilmeniz sizin için çok önemli. Exchange of Contracts'a gelirsek burada bahsetmek istediğim bir konu var. İngiltere'deki ev almadaki zincirleme olayı. Burada chain diye geçiyor. Bu olay şu. Örneğin siz bir kişiden ev alıyorsunuz. A kişisinden ev aldınız. A kişisi de B kişisinden ev alıyor ve B kişisi de C kişisinden ev aldığını düşünün. Siz ilk ev alan kişi olduğunuz için size bağlı olan alt tarafta birisi yok. Yani siz zincirin başını oluşturuyorsunuz burada. B ve C ortaya oluşturuyor. D de zincirin sonunu oluşturuyor. Yani buradaki amaç şu. Siz ev satarken ve ev alırken bu zincirdeki herkesin anlaşmış olması gerekiyor. Örneğin diyelim ki siz B kişisinden ev alıyorsunuz ama C D ile anlaşamadı. Bu sizin satışınızı etkiliyor. Bunun sebebi tam ne olduğunu bilmiyorum ama birkaç tane tahminim var. Bunlardan bir tanesi herkes anlaştığı zaman fiyatta anlaşılıyor ve bu bir iki ay süren süreçten dolayı o arada fiyatlar artıyor olabilir. İngiltere'deki sistem bu. Bunun tabii bir sebepleri var. Daha sonraki videolarda ayrıntılı bir şekilde bu sebeplere gireceğiz. Ne gibi bir avantajı var, dezavantajı var diye. Ama bu sürecin nasıl olduğunu bilmeniz sizin için çok önemli. Bu kontrat değişiminde önünüze çıkan bir süreç. Kontrat değişiminde tarihler yavaş yavaş belirlenmeye başladığında siz yavaş yavaş karşı tarafın sorunlarını anlıyor olabileceksiniz. Örneğin size evi satan kişi size bir tarih vermiş olsa bile onun evi alacağı kişinin tar- o tarihe uyması gerekiyor kontratların değişimi olacağı gün. Kontratların değişimi olduğu gün tamamen artık ev sizin sorumluluğunuzda. Burada yapmanız gereken bir önemli olay ise eve building insurance yapmanız. Yani evin artık bina olarak, yapısal olarak siz sorumlusunuz. Kontrat değişiminde girilen bir önemli data da completion day, yani bitiş günü. Bitiş gününde o ise anahtar teslim günü ve herkesin evleri değiştirdiği gün. Ama kontrat değişiminde bunların hepsi resmi belgeleniyor. Yani kontrat değişiminden sonra siz artık cayamıyorsunuz. Eğer cayarsanız büyük yaptırımları var. Depozitonuzu kaybetmeniz gibi. Bunların hepsi kontratınızda var. Avukatınızla danışıp bu riskleri anlamanız gerekiyor. Bu süreye kadar her şeyinizin onaylandığını kesin emin olmalısınız. Ne kadar kesin emin olsanız da bazı şeylere yüzde yüz emin olamıyorsunuz. Örneğin İngiltere'de mortgage firması siz kontrat imzaladıktan sonra sizin elinizden mortgage teklifini çekebiliyor. Hiçbir yaptırım olmadan. Bu riski siz alıp completion gününe kadar bu riskle yaşamak zorundasınız. Veya Completion ve exchange'i aynı gün yapmalısınız? Bu gibi soruları avukatınızla konuşup risklerinizi anlamanızı tavsiye ederim. Çünkü bayağı bir kompleks bir konu. Daha sonraki videolarda bunlara değinmek istiyorum. Ama ne kadar ben değinsem de sizin avukatınızla konuşmanız bunları çok daha önemli. Risklerinizi kendiniz anlamanız gerekiyor. Biz bu konuda bayağı bir sorun yaşadık. Çünkü o iki haftalık riski almak çok istemedik biz. iki hafta gibi bir süre koymuştuk biz Exchange of Contracts'la Completion arasında. Bu süreç içerisinde Exchange of Contracts'la Completion arasındaki tarihte almış olduğunuz riskler hakkında bilgilenmeniz sizin için çok önemli. Kontratlar imzalandığında, değişim olduğunda ve completion tarihi, bitiş tarihi artık döküman olarak yansıdığında sizin yapmanız gereken artık toparlanıp evinize taşınmak için işlemlerinizi yapmanız. Örneğin eğer bir kiralık bir evde oturuyorsanız notisinizi vermeniz, çıkacağınızı belirtmeniz, taşınma firmanızı ayarlamanız, örneğin temizlik yaptırmanız gerekiyorsa çıkacağınız evde onları ayarlamanız. Bu gibi lojistik şeyleri ayarlayacağınız süreç artık bu sizin için. Kontratların imzalamasından önce yapmanız gereken bir önemli kısım ise depozitonuzu avukatınıza göndermeniz. Bu tarihte artık hani bütün maddiyatınızı ayarlamış olmanız gerekiyor ve avukatınıza depozitoyu göndermeniz gerekiyor. Avukatınız depozitoyu hesabında görmeden hiçbir şekilde Exchange of Contracts olayını diğer avukatlarla halletmeyecektir. Burada bu süreç bu şekilde işliyor. Yani sizin parayı siz kendi avukatınıza gönderiyorsunuz. Avukatınız o parayı bir şekilde transferlerini gerçekleştiriyor. Yani aslında bütün para avukatınızda birikiyor. Örneğin size mortgage verecek olan firma da avukatınıza gönderiyor o miktarı. Avukatınız sizden aldığı depozitoyla bunları birleştirip karşı tarafa ev satın aldığınız kişinin avukatına bu parayı gönderiyor. Bu şekilde işleyen bir süreç var burada. Exchange of Contracts olayı bu şekilde. Bitiş gününe geldiğinizde ise bitiş gününde artık sizin yapacağınız pek bir şey yok. Avukatınızın elinde artık her şey. Son bitiş işlemleri hallediliyor. Her şey ayarlanıyor. Ayarlandıktan sonra size emlakçıdan bir haber geliyor. Haber geldikten sonra da siz gidip evinizden anahtarınızı alıyorsunuz. Lojistik birkaç şeyi halletmeniz gerekiyor. Anahtarı al, eve git, evi bak. Ama artık yani bu saatten sonra eve bakmanızın hiçbir anlamı yok. Artık anahtar elinize geçti. Sizin artık hiçbir şekilde geriye dönüp "Aa, ben evin şurasını beğenmedim, şurasını şöyle bırakmışlar" gibi hiçbir şekilde bir şey isteme gibi bir hakkınız doğal olarak yok. Amazon'dan ürün aldım ben otuz gün içinde geri iade ederim diye bir şey yok yani burada. O da bir risk sizin için. Onu da anlamanız gerekiyor oradaki aldığınız riskleri. Ama genel olarak hani biz bir sorun yaşamadık yani. Hani beklediğimiz gibiydi. Birkaç görmediğimiz ufak tefek bozukluklar, kötü olan kısımlar vardı tabii evde ama hani o kadar da göz yumduk yani. Tabii bitişten sonra da birkaç tane işlem var. Onları avukatınız hallediyor olacaktır. Örneğin bizde tapu kadastro olarak bilinen kısım burada Land Registry olarak geçiyor. Avukatınız sizin isimlerinizi mülkün üzerine orada yazdırıyor olacak. Bunun dışında birkaç tane daha işlem var. Buraya kadar anlatırken size hiçbir fiyat konusunda bilgi vermedim. Masraflar nelerdir? Baştan sona avukat masrafı, evin araştırmalarını yaptırdığınız firmalara verdiğiniz masraflar. Bununla ilgili ayrı bir video çekmek istiyorum. Ayrıntıları ile baştan sona mortgage ile ev alma sürecinin masrafları ile ilgili bilgi vermek istiyorum size o videoda. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur.
Bayağı karışık bir konu, kompleks bir konu. Ama tabii daha ayrıntılara girmek istiyorum. Eğer dediğim gibi merak ettiğiniz e, sorular varsa, daha ayrıntıya inmemi istediğiniz kısımlar varsa aşağı yorum olarak yazın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ev, ev alma sürecine başlayalım. Ev alma süreci ev alma sürecine gelir, gelirsek